Keşke ben gitseydim ya. Ben Süleyman'ı göndererek iyice risk aldım. Adam benim yokluğumdan iyice istifade edecek. İyice cesaretlenecek. Kahretsin ya.
Hayatım, sana kahve getirdim. Bir de yulaflı cookie aldım. Sen çok seversin.
Teşekkür ederim. Kahvaltı etmemiştim, iyi düşünmüşsün.
Afiyet olsun. Seni bu saatlerde çok fazla evde göremiyorum. Sabah evde olduğunu öğrenince de çok mutlu oldum. Sana böyle küçük bir sürpriz yapayım istedim.
Ne demek istediğini anlıyorum Melis. Ama rica ederim sen de şunu anla. Dolaylı olarak olsa bile Melek hakkında önemli bir konuda risk almak istemiyorum ben.
Emre, bak inan sana sitem yapmak için söylemiyorum ama bu Hicran Hanım konusunu çok fazla içselleştiriyorsun bence. Tamam, Hicran Hanım çok iyi biri. Melek onu çok seviyor. İyi, bize çok fazla faydası...
Bu konunun tartışmaya açık olmadığını söylediğimi sanıyorum Melis. Benim tek derdim herkesin güvenliğini sağlamak.
Ben de tam olarak bunu söylüyorum. Tartışmayalım. Biz bu konunun dışında kalalım Emre. İki yetişkin insandan bahsediyoruz, farkında mısın? Ben Hicran Hanım'ın senin himayene ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Bu konu tartışmaya kapalı Yeliz. Yeterince zaman kaybettim. Lütfen çalışmam gerekiyor.
Çok affedersin Emre. Ben Hicran Hanım mutlu olsun diye söyledim. Mutluluğuna engel olmayalım diye söyledim. İyi çalışmalar. Çapsız Soner. Kalıbına bakan seni adam zanneder. Ama bir uyuz kadınla başa çıkamadın. Al git artık şu kadını hayatımızdan ya. O kadın bu konakta kalmaya devam ettikçe Emre'nin aklı karışıyor. Her geçen gün benim aleyhime işliyor.
Ya kusura bakma patron, geç kaldım. Eşiniz değil mi? Hastaneye götürelim mi?
İyi şükür, merak etme. Doktor bir komşunuz vardı. O gelip baktı. İyiymiş. Ee, seni de yordum buralara kadar, kusura bakma. Gerçi aradım birkaç kez ama ulaşamadım sana.
Allah Allah. Yani hiç önemli değil de bana hiç e, mesaj veya arama gelmedi ki.
Ee, bu taraflarda baz istasyonunda sorun mu varmış, neymiş? Ee, aradım hatta çalmadı zaten telefonu.
Neyse olsun. Sağlık en önemlisi zaten. Eşiniz iyi olsun da.
İyi şükür. <laughs> Ee, hava çok soğuk. İstersen geç içeri. Yeni çay demledim, içersin. Hı?
Bir saniye. Efendim Berkay?
Elif neredesin sen?
Patronun evindeyim. Ne oldu?
Ya deli misin? Ne işin var o adamın evinde?
Ya bağırmasana Berkay, ayıp olacak. Adamın karısı düşmüş de yardım istedi, o yüzden geldim.
Ya duyarsa duysun. Çabuk ayrıl oradan. Yalancı o herif kandırmaya çalışıyor seni. Ya hatırlasana bize bekarım demişti, evliymiş işte.
Ya bekarım demiş çünkü evde yatalak bir karım var demek istememiş. Hayır yani biraz empati kurmayı falan mı denesen?
Elif, biliyorum. Ya hissediyorum bir tuhaflık var o herifte. Ya ne olursun ayrıl oradan.
E yeter be. Kapat Berkay.
Berkay'dı değil mi o?
Evet. E, pastanede şey olmuş da.
Lütfen Elif. Onu korumaya çalışma. Ben her şeyi duydum.
Patron sen hiç merak etme. Ben gerekli cevabı verdim ona gerçekten.
Neden bilmiyorum ama bu çocuğun bana karşı kini, nefreti var. Bir türlü geçmek bilmiyor. Halbuki ben ona abilik yaptıkça
Ya yok canım, olur mu öyle şey patron? Sen sıkma canını. Ben gerekirse konuşurum onunla.
konuşsa ne olacak? Benim hakkımda yine ileri geri konuşmaya devam edecek. Bu bir değil, iki değil. Beni takıntı haline getirdi bu çocuk. Çok ağır şeyler söylüyor.
O söylese de ben inanmam. Sen hiç dert etme.
Sana güvenim tam zaten Elif. Sen de olmasan.
Ee, ben çok oyalandım burada. Yapılacak bir şey yoksa pastaneye gideyim.
Dur, ben de geleyim. Beraber çıkalım.